Bugün Göztepe Kulüp Başkanı Mehmet Sepil basın mensupları ve televizyon çalışanlarıyla bir araya geldi. Güzel bir yemekte güzel bir sohbet oldu. Yaklaşık 2,5-3 saat konuştu bizlerle. Bizlerin sorularını yanıtladı. Kendi öngörülerini, hedeflerini ve önerilerini bizlere sundu. Biz de bu yemek sonrasında kendisiyle bir söyleşide bulunduk. Ege Tv Spor Müdürü ve yorumcumuz Suavi Yardımoğlu sordu. Mehmet Sepil cevapladı. İşte o söyleşiden kareler ekranlarınızda.
Geçmiş günlerde de bir takım mesajlarınız olmuştu. Göztepe çok kritik bir süreçte. Özellikle takım rotaya girdi ve şampiyonluk havasını iyice soluduğu şu günlerde. Beklentileriniz Göztepe Başkanı olarak mesajlarınız neler?
Vallahi yani işte 15 maçımız kaldı. Yani ben zaten sezon başında da böyle bekliyordum. Herkes işte şu kulüp kopar, işte Göztepe 4 maç üst üste kazanır, işte çok ileri geçeriz falan. Ben beklentim öyle değildi yani şu an lig nasıl gidiyorsa ben de öyle gideceğini tahmin etmiştim. Çünkü artık demin yemekte de konuştuk. Yani birinci lig çok zor bir lig. Yani koşulları çok zor bir lig ve çok fiziksel bir futbol oynanılıyor. Ve dolayısıyla sonuna kadar devam edecek bu yarış. Ben Göztepe'nin bu sene çıkacağını düşünüyorum yani. İnşallah gelecek sene Süper Lig'de oynayacağız. Çıkamazsak tabii hep beraber üzüleceğiz. Ama bugün yine yemekte söylediğim gibi de bu 15 maçın tamamını düşünmemiz gerekiyor. Yani teker birer maçlık yaşamamamız gerekiyor. Çok çabuk moralimizi bozuluyoruz. Görüyoruz işte lider takımlar kendi sahasında 5 yiyor. Sürekli olarak yeni takımlar 3 maç kazandığında bir bakıyoruz yeni bir takım altımızda var, işte onlar da potaya girmiş. Ya bu lig böyle devam edecek. Ya benim en büyük arzum hem camiadan hem seyirciden hem bugünkü konuştuğumuz gibi çok yani değerli basın arkadaşlarımızdan, mensuplarından bunu daha her mağlubiyette daha sakin davranıp bu işin bittiği güne kadar sabırlı davranmamız gerekecek. Yani şeyimiz o. Ama ben Göztepe'nin iyi bir kadrosu olduğuna inanıyorum. İyi bir teknik kadromuz var. Oyuncu kadromuz iyi. İnanılmaz bir seyircimiz var. Onunla beraber başarılı olacağına inanıyorum. Biz bence dünyada çok yani sayı olarak belki işte bir Barcelona, Atletico Madrid değiliz ama takımını ateşleme açısından, takımına bağlılığı açısından dünyada örnek olacak bir kulübüz. İnanılmaz Bir destek görüyoruz. Yani bugün bizim Göztepe olarak burada işte üst sıralarda olmamızın nedenleri Bornova Stadı ve seyirci derim. Yani sadece oyuncular değil. İnanılmaz bir desteğimiz var orada. Çok heyecanlı bir destek. Maç boyunca bunu sürdürüyorlar. Onlara da şimdi söylüyoruz hep beraber. Yani lütfen işte bunu ligin son maçına kadar sürdürelim. Moralimizi bozmayalım. Arada kötü, tam istediğimiz başarıyı sağlayamadığımız maçlar olur ama moralimizi bozmayalım.
İnşallah Süper Lig'e çıktıktan sonra da gelecekte de nasıl bir Göztepe var kafanızda? Bu konuda ne gibi girişimlerimiz var? Başta stat projesi olarak ileriki günler için neler söyleyebiliriz?
Az tabii hep aynı şeyi söylüyoruz. Statsız, altyapısız başarılı olmak mümkün değil. Bu ikisiyle ilgili 2017'nin bize Göztepe tarihinde inşallah hatırlanacak yıl olacak. İşte bu ay sonuna kadar hep söylüyoruz, TOKİ'nin ihale sürecini başlatmasını bekliyoruz. 2017-18 yılına stadın yetişmesini umut ediyoruz. Yani olabilir belki birkaç hafta gecikebilir. Onu ihalenin tam bitiş tarihi açıklandığında, yani kazanan müteahhitin kaç haftada bitirdiğini öğrendiğimizde bunu az çok öğrenmiş olacağız. Yani bizim hayalimiz bu ikisini becerirsek ve özellikle Süper Lig'e çıkarsak çok rahatlıkla ayaklarının üzerinde duran bir kulüp olacak. Yani bana bugün yemekte de sorulan sizden sonraki Göztepe ne olmalı dediğimde kendi ayaklarının üzerinde rahatlıkla idare edilebilen bir Göztepe yaratmak zorundayız. Yani öbür türlü kişilere bağlı olan ve sürekli para beklentisini kişilerden sağlayan bir Göztepe uzun vadede başarılı olamaz.
Taraftar da camia da merak ediyor. Bir gün bir öyle bir eşik gelir de Mehmet Sepil bırakır mı diye, o konuda neler söylersiniz?
Yok yani şu an öyle bir, yani dediğim gibi bu projeleri en azından hayata geçirmeden öyle bir hiçbir düşüncem yok yani. İşte bana çok soruluyor bu moralin bozuluyor mu diye. Tabii yani moralim bozuluyor ama moralimin bozulması Göztepe'yi, yani ben Göztepe'yi istediğim yere ilk önce dediğim gibi istediğim yer derken bunun bir maddi yönü var. Yani ayaklarının üzerinde finansal duran bir Göztepe. Bir de tabii Avrupa kupalarında başarılı Göztepe. En azından birinci, ikisinden birini yapmadan, birinciyi yapmadan kesinlikle bırakmayı düşünmüyorum.